Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika, yaza uygun, muhteşem bir meze tarifiyle geldim. Köpoğlu mezesi yapıyoruz. Ege'nin en güzel mezelerinden, yani patlıcanlı bir meze efendim ve çok lezzetli. Benim favori mezelerimden dediğim gibi. Ne yapıyoruz? Aslında işlem çok basit. Şöyle üç tane kemer patlıcanı alıyoruz ve alacalı olarak ilk başta soyuyoruz. Patlıcanların her tarafını tuzluyorum. Ben tuzlu suya koymuyorum. Tuzlu suya koyunca e, patlıcanlar suyu çekiyor ve benim hoşuma gitmiyor. Şöyle ben her tarafını tuzluyorum ve birazcık bırakıyorum. O zaten terliyor. O acı suyunu bırakıyor. Şimdi bunlar güzelce beklerken biberleri doğrayalım. üç tane sivri biber kullanacağım. Biber kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece patlıcanla da yapabilirsiniz. Ama ne kadar karışık biber koyarsanız o kadar da lezzetli olur. Şöyle iri iri küp küp doğruyorum. Ben bir tane de kapya biber koyuyorum. Dediğim gibi ne kadar farklı biber o kadar lezzetli. Bakın nasıl hemen terlediler. Böyle kara suyunu, o acısını atmış oluyor zaten. Şimdi yıkayacağım. Yıkadım ve kuruladım. Bu yöntemle çok daha kolay oluyor. Çünkü suyun içerisine bıraktığımız zaman, tuzlu suyun içerisine bıraktığımız zaman bekliyoruz, yıkıyoruz, sıkıyoruz, kuruluyoruz. Bence çok uzun iş ve içine su çekiyor dediğim gibi. Çünkü süngerimsi bir yapıya sahip patlıcan. Böyle çok güzel oluyor. Ben böyle çok seviyorum. Bilmiyorum siz nasıl seviyorsunuz. Şimdi de patlıcanları da küp küp doğruyoruz. Ve şimdi hepsini tek tek kızartıyoruz. Önce patlıcanlar. Şöyle bakıyorum. Bakın görüyorsunuz nasıl köpür köpür başladı. Artık patlıcanları atabiliriz. Böylece hiç yağ çekmemiş, yumuşacık pamuk gibi patlıcan kızartmalarımız olacak. Patlıcanlar da biberler de kızardı. Şimdi o güzel domates sosunu yapmaya geldi sıra. Şöyle domateslerimi rendeledim. Tencereye alalım. İçine de şöyle iki diş sarımsağı ince ince doğrayıp ilave edelim. Biraz tuz. Asidini alması için biraz şeker. Bir tatlı kaşığı da domates salçası koyuyorum. Biraz da zeytinyağı.
Ve güzelce kendini çekene kadar pişiriyorum. Sosumuz oldu. Gördüğünüz gibi iyice suyunu çekti. Artık kapatabiliriz. Evet, artık hepsini birleştirme zamanı. Kızarttığımız patlıcanlar ve biberler güzelce ılındı. Yani soğuğa yakın oldu. Çünkü yoğurtla buluşacaklar. Yoğurdu böyle bozmasını istemeyiz. Aynı şekilde domates sosumu da biraz ılıttım, bekledim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sarımsaklı, e, süzme yoğurt var. Güzelce çırpılmış. Onu kızarttığımız patlıcan ve biberlerle bir güzel karıştırıyorum. Üzerine de domates sosu. İşte köpoğlu mezemiz hazır. Gerçekten restoranlarda size bir sistemim var. Bir kaşığını, ya şu kadar bir kaşığını fahiş fiyatlara satıyorsunuz. Tamam pahalı ama bu kadar da olmasın. Ama biz evimizde de bunu böyle koskocaman bir tabak yapıp ailemizle afiyetle de yiyebiliriz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.